Hepinize merhaba arkadaşlar. OlymposGamer'a hoş geldiniz diyorum. Ee, ne oynuyoruz? Happy Wheels oynuyoruz arkadaşlar. Ee, hemen e, ilk bölümümüzden neymiş bu? Pogo Jump. Girelim bakalım neymiş yani. Play now. Yaşlı amcamız var. Ee, bir de bu var. Bunu seçeceğim ben. Hmm, basit. Nereye basit? Hayır, zıplama. Zıplama. Hayır. Biz bunu nasıl geçeceğiz? <laughs> Heh. Bir saniye bak şimdi. Hadi. Hadi senin koca götlü adam. Dur şimdi bak, buradan hızlanacağız. Oley. Hadi bunu da geçersin koca götlü adam. Süpersin. Aha, orada orada kal. Dur şimdi bak. Hayır, geri gel. Hop hop. Hadi o koca götünü kaldır oradan. Hadi. <laughs> Oğlum niye bıraktın? <laughs> Hayır. Bunu nasıl kullanacağız? <laughs> Birinci bölüm fail'la sonlandı arkadaşlar. Hemen başka bir bölüm oynayalım. Neymiş? Çok yıldızlı olanları seçiyorum arkadaşlar. Hemen üç yüz sekiz kişi oynamış. Evet bakalım bu neymiş? Ah, gene gene velespitimize gidiyoruz. Dayı biraz eğilmen lazım. Kırdık bir şeyleri. Hoppa, asansörle yukarı çıkıyoruz. Merhaba doktor amca. Bana buradan geçmeme izin ver. Ne diyor? Ay, hadi geçir ama geçir hadi çabuk. Uuu. Uuu şey. <laughs> Adam patlattı lan beni. <laughs> Ayağımıza bak. <laughs> Adam gidiyor, dur. Tamam neyse. Bu da fail arkadaşlar. Hemen başka bir bölüm.
Bu neymiş? Hemen girelim bakalım neymiş arkadaşlar. Evet. Aa, gitti. Yemekler döküldü. Şurada ne yazıyor? Space Z. Aa. <laughs> Gittik, durun. Bu bölümü bir daha oynayacağım. Durun, karıştı. Hop, Space Z. Bu adam da <laughs> bu adam da zıplıyor. Dur şimdi. Baba sakin. Hoppa. Dökme bir şeyleri. Aa, zıplayınca dökülüyor. Biz bunu nasıl geçeceğiz? Hop. Tamam, anladım anladım. Bir daha bin, bir daha bin. <laughs> Sepete bindi lan. <laughs> Dur, çık oradan. Heh, bin ona. Bin ona. Aferin lan bak. Bin ona. Bin ona. Bin ona. Koca götlü adam. Koca götlü adam. Aa, bak şimdi bak. Hop. Aa, duvara, duvara yapıştı. Heh, tekrar bin. E bindin işte, daha ne yapıyorsun? Tutun oraya. Tutun oraya. Tutun. Neyse, restart level. Heh, tutun tutun tutun. Bırakma orayı, bırakma. Bırakma. <laughs> Adam o kilolarla nasıl tutunuyorsa artık. Hadi yaparsın onu. Hadi. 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 <laughs> Yapacaksın onu. Hayır. Of, kolu koptu. Kolu koptu, ağırlığını taşıyamadı adam. Kolu koptu. Ne diyor Z, bırak, hayır. Şunu ikisine bas hadi. Hadi koca götlü adam. Maalesef. Maalesef. Hemen bu bölümde geçeceğiz arkadaşlar. Dur ben şimdi, ben şimdi siz bana bırakın. Hop, bu neyle gidiyor? Ya bir zıplama, dur dur. Of. <laughs> Gene kol koptu. E hadi ama. Az önce ne güzel orada şeye zıpladı. Bunu, bunu yapabilirsin. Koca yürekli adam. Erken zıplıyoruz biz, erken. Hı. Hadi be. Bak bence oraya bir tutunsak, oraya bir tutunsak yürüme de bilmiyor. Otura otura büyütmüş onu orada ya. Hemen o. Tamam, tutun, tutun oraya, bırakma. Çek, asıl. Asıl. Yeah. Ah, bırakma. <laughs> <laughs> Bu bölüm de fail. Bu bölüm de fail. Exit menu, menu diyoruz. Hemen üç yüz doksan kişi oynamış. Hemen bunu da oynuyoruz. Bu neymiş? Ah, çocuğumuz arkamızda. En iyi baba şekli. İnanın. Oo. Baba çomak soktular oraya. Oo, o neydi lan? Hayır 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 hayır. O neydi kız? O neydi kız? Dur şimdi restart diyoruz. Please don't e, beni diyor aşağı itme diyor. Tamam sen oradan uç, uçun bakalım biz. Aşağıda bence öyle. <laughs> Hayır. Aha, aha. Uf, çocuk gitti götümüze girdi. Hayır. Hayır. Siz beni öldüremezsiniz. Ne yaptın be? Ne yaptın? Bana açıklasana bir. Hop. Son bu. Hemen kendimize intihar girişinde yapıyoruz. Taklaya geldiler hepsi ya. Neyse arkadaşlar, e, yedi dakika olmuş. Sonlandırıyorum. Hepinizi seviyorum. Kocaman kocaman seviyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. E, keyifte kalın.